Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlük bakımımı yapacağım. Nasıl yapacağım hemen başlıyorum. Temizleme jelim var. 500 mililitre. Normalde merkezlerin kullandığı Sağlık Bakanlığı onaylı ve barkod üründür. Siz de alıp kullanabilirsiniz. Güzellik merkezler kullanıyor çünkü mililitresi çok yüksek. Normal merkezlerin kullandığı üründür. Şöyle elime alıyorum ve yüzümü sabah akşam nasıl yıkadığımı hep aşağıdan yukarı doğru yıkarım. Bu benim refleksim yani göze sürebiliyoruz bu arada. Gözümüzü tabii ki açmadan sürelim. Tüm yüzü. Evet, yıkadım. Şu anda kurulamadım. Tonik işlemini yapacağım. Toniğimiz de bu şekilde yine 500 mililitre. Bu arada ürünler konsantre olduğu için az az kullanıyorsunuz. Eğer akne problemi yaşıyorsanız temizleme jelini çok kullanabilirsiniz. Sıkıntı oluşturmaz ama eğer çok kullanırsanız konsantre olduğu için çok kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Etkisi çünkü çok fazla. Şimdi toniği kullanıyoruz. Normalde toniği pamuğa koyuyorsunuz. Ben tabii çok kullanıyorum. Göze, yüze, makyaj temizlerken de kullanıyorum. Bu şekilde. Ben şu an elimle yapacağım. Şöyle yedireceğim toniği. Normalde pamukla siz yapın. O kurutmadan direkt yüzüme sürdüm. Şimdi serumumu süreceğim. Sabahki serumumu. Sonra akşamki diye de anlatacağım size. Sabah bazıları hyaluronik asit kullanıyorum. Bazıları da CE'yi kullanıyorum. Şurada hemen gösteriyorum. Çünkü bazı zamanlar cildim çok aşırı hassasiyet olduğu zaman ve özellikle kolajen ihtiyacı olduğu, ikisi de destekler. Ama daha çok egzamaya meyilli ciltler, bunun içerisinde E vitamini de fazla olduğu için bu da nem ihtiyacımızı karşılıyor ve kırışıklık oluşumunu önlüyor. Bazı zamanlar bunu kullanıyorum sabah, bazı zamanlar bunu kullanıyorum. Akşam da sadece bunu kullanıyorum bu arada. Bunların hepsi Sağlık Bakanlığı onaylı ve barkodlu ürünlerdir hepsi. Şimdi hyaluronik asiti kullanacağım. Bu arada sabah bebeğime de kullandım. Onu da söyleyeyim. Şöyle. Yani hyaluronik asit doğal olduğu için çok kullanmıyorsunuz. Bir damlayı tüm yüze yedireceksiniz. Şöyle tüm yüze. Ama ben şu tarafa da bir damla yapayım. Eşit miktarda yüzünüze yedirin. 8 hareketi yapıyoruz. 8. Sonra dıştan 1, 2, 3. Evet. 8 hareketi yapıyoruz yine.
Evet. Şu anda inanılmaz bir gerginlik var ciltte. Şimdi bu günlük bakım üzerine güneş koruyucu sürüp gidebilirim. Akşam da yine cildimi temizledim, yine aynı şekilde tonikledim. Akşam da kullanacağım. C'yi kullanıyorum genelde. Onu da yine kullanırken görün. Şu şekilde C vitamini kullanıyorum. En hassas ciltler bile kullanabilir. Sadece miktarı azaltıp kullanabilirsiniz. Yine bir damla buraya. Bu arada bu ürünler hep göze gelebiliyor. Ama C vitaminini çok getirmeyin. Serum olduğu için bakın yine buraya da geliyor. Evet, gördüğünüz gibi çok gergin oldu. Şu an sürdüm, evden dışarı çıkmayacağım. O yüzden şimdi üzerine sürebilirim. Sıkıntı olmaz. Ama akşamları kullanıyorum normalde. Şu an kolajen maske ve Ölü deniz çamuru bildiğiniz meşhur maskelerim. Bunları haftada 3 defa, bunu bazen bunu 3 defa, bazı haftada bir defa. Yani cildim yorgunluğuna göre çok yapıp az sürebiliyorum. Şimdi maskeleri deneyeceğiz. Şimdi şu şekilde görünüyor. Şimdi görünecek şekilde şöyle maskemiz asansör sistem kolajen maske tüm yüze sürebiliriz. Ben şöyle yapacağım. Göze çok dikkatli sürün, az sürün. Göze kolajen süreceğim. Benim de gözaltı morluğum genetik bu arada. Ama inanılmaz bir azalma var eski resimlerime göre. Arkadaşlar, gören arkadaşlar diyor. Hep ve dolgu veya da hiçbir işlem yapmadım. Sadece bakımlarla yaptığım açılma oldu ve ciddi anlamda açılma olduğu için herhangi bir ışık dolgusu da yapmayı düşünmüyorum şu an. Hem kırışıkları hem dolguya çok iyi geliyor. Ben sürdüğüm zaman şöyle kaşımın üstüne de sürüyorum. Hem kaşın çıkmasını, eskiden mikroblading yapmıştım. Burada gördüğünüz gibi izi kaldı. Şimdi de onların çıkması için bu şekilde sadece göze süreceğim. Bir de ben burnuma da sürüyorum. Göze ve buruna süreceğim. Komedonlar için. Üzerine tekrar Ölü deniz çamuru sürebiliriz. Şimdi Ölü deniz çamuru sürüyoruz. Şöyle göstereyim. Bunlar da yine Sağlık Bakanlığı onaylı Jammila'nın ürünleri. Şöyle göstereceğim. Çok kullandığım bir ürün. Bunu sürekli kullandığımız için mesela haftada 3 defa kullanıyorsak bir maskeyi çok ince süreriz. Ama haftada bir kullanıyorsak daha yoğun süreriz. Şimdi ben düzenli kullandığım için daha az süreceğim.
Şurası biraz problemli benim. Yani iz kalmadı çok şükür ama çok akne çıkar orada. Diyorum ya, ben sürekli bende problemleri kendim çözdüğüm için size de rahatça öneride bulunabilirim. Ki bir sürü insanın problemini çözdük ama insanın ilk önce kendine yararı olması lazım diye düşünüyorum. O yüzden ilk kendimin problemlerini çözdüm. Sonra insanların. Şöyle tüm yüze. Çok akneye meyilli bir cildim vardı. Normal şu an cildim. Gözenekleri daha sıkı. Ama doğru işlemlerle, doğru ürünlerle mümkün. Problemli olan noktaya daha sürebilirsiniz. Mesela hemen şuraları kurumaya başladı. Burnuma tekrar süreceğim. Bakın. Çünkü benim burnumda ben nefes alamadığım zaman bazen burun bandı takıyorum. Kronik sinüzitim var. Ya, akşam yatarken nefesimi kaldırıyor. O hamileyken, hamilelikten sonra kaldı. Doktor da damarla alakalı bir şey söyledi. Hani orayı yakabiliriz falan dedi ama ben bunu istemiyorum. Arada sürdüğüm için buradaki gözeneklerim %80'e kadar azalsa da oraya etkiliyor. O yüzden önlem amaçlı buraya daha çok sürüyorum. Her şeyi önlem yaparsak daha problemleri bu kadar uzun sürmez yaşadığımız. Şimdi burada bekleyeceğiz. Ne kadar bekleyeceğiz? Kuruyana kadar bekleyeceğiz. Her cildin cildinin alması çok farklıdır. Siz de ne kadar sürede kuruyorsa cildiniz. Hassas ciltler 5 ya da 10 dakika bekletiyor. Hassas ciltler çok ayrıdır, onu söyleyeyim. Damarlar, roza olanlar 5 dakika bekletiyor maskeleri. Düzenli yapsın ama mesela haftada 3 defa 5 dakika bekletsin. Yoksa etkisini göremez. Bu şekilde ben daha fazla bekletebiliyorum. Cilt kalitemi arttırdığım için 20 dakika, 1 saat bile bekletebiliyorum. Cilt kalitesi önemlidir. Bakın yakından da şöyle sürdüm. Biraz bekleyelim. Maskemi beklettim. O sırada kahve içtim, Türk kahvesi. Size de öneririm. Çok keyifli oluyor. Şöyle müzik açın, mum yakın ve kahvenizi için ve maskenizle bekleyin. Tamamen terapi. Şimdi burnumuzu şöyle hafif hafif. Bakın cildim o kadar gergin ki. Yani inanın siz de yapıp benimle paylaşmanızı isterim. Şimdi bu cildi yıkayacağım ama yıkamadan önce ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi içtiğim Türk kahvesini ben ne yapıyorum? Hepsinden şöyle göstereyim. Yaptığımı göstereyim. Bir de siz evde örnek veriyorum, bu malzemeler yoksa herkese Türk kahvesi ve limon vardır. Şimdi hyaluronik asitten bir damla koyacağım. Göstereyim. Bir damla koyacağım. C vitamininden bir damla koyacağım. C ve E vitamininden bir damla koyuyorum. Şu kameraya. Problemli. Tamamen bunu bu şekilde karıştırıyorum. Tüm yüzüme sürüyorum.
Normalde şöyle bir şey söyleyeyim size. Bunu C yok, hyaluronik asit yok, C E vitamini yok evde. Şöyle limon, bir damla limon, şöyle damla limon, bir çay kaşığından az, yarım çay kaşığı çay ağacı yağı sürürsünüz. Yeterli olur. Bunun üzerine sürdüm farkındaysanız. Çünkü inanılmaz bir soyucu bir peeling yapacağım. Evden çıkmayacağım için bunun üzerine yapıyorum. Bakın hemen kızarmaya da başladı. Cildinizde akne varsa bunu bu şekilde ovalayamazsınız. Böyle sürersiniz. 5 dakika bekletirsiniz üzerinde tekrar. Üzerine normalde ilk bunu yapıp sonra maske yapabilirsiniz ama her ciltte farklıdır. Eğer tüm normal ciltler benim gibi yapsın. Akne ve hassas ciltler ilk önce bunu sürsün, beklesin. Sonra maske işlemini yapsın. Ama şöyle önerim şudur size. Ovalama hareketi sadece normal ciltler yapabilir. Karma ciltler de normale yakındır. Yani aknesi yoksa ve hassasiyeti yoksa tüm ciltler benim gibi yapabilir. Şöyle. Bakın şöyle öyle tabaka atılıyor. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bitkisel olduğu için şöyle hafif gözüme de süreceğim. Niye sürüyorum? Çünkü gözaltı morluklarım yine tedavi etsin diye. Şurada da var benim. Tüm yüze geçirin. Yani sürün. Öyle tabaka atılıyor. Yani herkes merak ediyor. Nasıl cildiniz böyle? Yapıyoruz. <laughs> O yüzden böyle gerçekten. Yapmadan genetik öyle bir şey şu an mümkün değil. Egzoz dumanı, serbest radikaller, biliyorsunuz ki ozon delik, yani her yerden artık köye de gitseniz artık köydeki insanların bile cildi bozuk maalesef. Gidin görün yani. <laughs> Ben gördüm. Hepsinin bozuk. Bakın ölü tabaka elime geliyor şöyle. Biraz granüllü olduğu için Türk kahvesinde birleşimi. O yüzden hassas ciltler sadece ilk önce bunu sürsün, sonra maskeyi yapsın. Şimdi bunu ben temizleyeceğim, yıkayacağız ve ben gözlerimi biraz bekletiyorum. 5 dakika sonra yıkayacağız. Evet, 5 dakika doldu. Şimdi yıkıyorum. Yıkarken ilk önce şöyle hafif pamukla ya da şöyle hafif tonikle temizlerseniz daha hızlı olur. Şöyle üstten alırsanız yıkamak daha kolay olacak. O yüzden ilk önce biraz böyle hafif tonikle alıyorum. Sonra daha kolay yıkayacağım.
Evet, en son yüzüme toniği sürdüm. Aradaki farkı göreceksiniz siz de. Şöyle göstereyim. Şimdi CE'yi süreceğim. Gözüme de sadece hyaluronik asit süreceğim. Bir damla buraya, bir damla buraya. Alnıma da bir damla sürüyorum. Yine işlemler hep aşağıdan yukarı. Bu hareketler içten dışa. Bu arada hyaluronik asitini de hemen süreyim. Aşağı doğru iniyorlar hemen. İçten dışa, dıştan içe. Her zaman bu hareketler hep yukarı doğru olsun. <clears throat> Yer çekiminin etkisiyle çünkü şöyle sağlıklı ve güzel bir cilt için dengeli ve düzenli yaşayalım. Beslenelim, spor yapalım, su içelim. Kendinize çok iyi bakın. Bakımımız burada bitti. Daha sağlıklı, daha parlak bir cilt için günlük bakımımız, haftalık bakımımız, aylık bakımımız, merkeze yapılan bakımdır. Bunlara dikkat edersek <clears throat> gecikmeyi durduramayız ama yavaşlatabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, güzel kalın. Abone olmayı unutmayın ve beğen butonuna basarsanız video çekmeye devam edeceğim.